Arkadaşlar ben iyiyim ben bir göster birlikte katil kim <laughs> oynayacağız? Ben anne katil kim? Arkadaşlar Erdem Aras kanalımıza abone olmayın. Burada değil mi? Ha? Nerede? Burada. Bana buraya Gel, imansız. Gelsinler iyi, olsun. Olsun. <laughs> olsunlar, onlar da gelsin. Bakın arkadaşlar. De, salon düzgün salonda dursunlar böyle. Tamam. Uzaklaş benden. Hem bu konuma Çocuklar Anne. bize gidiyoruz. Hadi. Neden? Orada salur duracağız. Orada bebek sesliliyle. Bari, sessiz. Babaannem burada sessiz yerde ne yatırsın Şimdi işimiz ]ving? var. Şimdi arkadaşlar. abone olun. Arkadaşlar kızın iki abonesi var. Abone olmayanların evini basarım. Çünkü hepinizin arkadaşlar hepinizin evinize basacağım. Bak kedi halimle geldim. Mia. Yeah. <Gl? C2> <laughs> Arkadaşlar bakın kedim şu anda miyavlıyor. Miyavlama kardeşim miyavlama. Miyavlama miyavlama. Arkadaşlar görüyorsunuz kedimiz çok tatlı. Miyavlama diyoruz ya sana. Miyavlama. Miyav, miyav. Oturayım. Miyav, miyav. Altıma yapıyorum miyav. bir gidelim misin? Ben... Ya altıma yapıyorum bir gideyim. ya. Ne çıktı sende ne, ne çıktı? Yeşil mi çıktı sende? Hangi Ben çıktı? Ay yaşım 6, 7, 8 yaşım. Aa bak arkadaşlar konuşuyor Kerim de. Oyna ama. Konuşmayı öğrendi Kerim. Acıktım. E mama yok ki oyunda. Çıkıyor mama ya. Of. İlla bir de mama bulduracak. Gazi o zaman evinde kötü beni evinde mama yiyip. Yok canım. <gülüyor> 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 Kedimin evindeyiz arkadaşlar ve Bakın oyna. <laughs> Öldüm. Niye öldün? Çünkü küçük <laughs> sıçan velet vardı. Evet ya. O sıçan kimdi acaba? <laughs> Arkadaşlar kedim konuşuyor. Hadi yürüyün. <gülüyor> <Öpedim>. <gülüyor> Al telefonu Arkadaşlar şimdi hmm. kedim ses çıkartmaya başladı gene. <laughs> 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 <yallama. Ay>, yav. Miyavlama. Miyavlama. Miyav. Miyav. Arkadaşlar kedim geldi be çıktı gene oynuyor. Miyavlama, miyavlama. Miyav. Hayır, miyavlıyor arkadaşlar. Oyundan aktı ya. Değil mi? Sen ses kaydını dinledin mi? Oh, oyundan attı. Tamamdır. Abi diyor ki oraya ne koyuyorsa saysan yaksın. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.